Evet efendim, biz yine davetsiz misafir ekibi olarak rotamızı oluşturduk. Güzel ülkemizi şehir şehir gezmeye devam ediyoruz. Tabii devam ederken de karnımız acıkıyor ve belli lezzet duraklarında konaklıyoruz. Bugün neredeyiz? Bugün Ankara'nın Bala ilçesindeyiz. Tabii Ankara dedik, aspavasız ve etsiz olmaz diyoruz.
Tabii.
Ve hemen solu İsa Bey'in yanında aldım ben. İsa Bey firma sahibimiz ve çok güzel lezzetleri bizlerle buluşturdu. Gelin bakalım detaylarını kendisinden dinleyelim. İsa Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
<laughs> Çok sağ olun.
Siz de hoş geldiniz öncelikle ilçemize.
Nasılsınız? Keyifler nasıl?
Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Çok sağ olun. Ben de iyiyim. Burasını gördüm. Hem sizlerin güler yüzü hem de buranın ürün çeşitliliği benim gözümü de gönlümü de doyurdu.
Teşekkür ederiz. <laughs> Teşekkür ederiz.
<laughs>
Çok teşekkür ederiz. Yemeklerimiz zaten etlerimiz daha öncelikle ilçemizin köylerinden, kasabalarından kesildiği için.
Çok güzel. Hı hı. Onlardan bahsedeceğiz ama ben önce burasının girişimcilik hikayesini merak ediyorum. İzleyenlerimiz de merak ediyordur. Burası nasıl kuruldu? Nasıl bir girişimcilik hikayeniz doğdu?
Babam zaten küçüklüğünden beri lokantacılık sektörünün içerisinde.
Hı hı.
Aynı zamanda köyümüzün tüm halkı öyle diyeyim.
Hı hı. Çok güzel.
Küçükken başlamışlar, 12 yaşlarında lokantacılığa başlayarak 17-18 yaşlarında usta olmuşlar kendileri.
Hı hı. Hı hı.
Daha sonra 2005-2006 yıllarında burada lokanta açmayı düşünmüşler dayımla beraber.
Hı hı. Hı hı.
Lokantaya gelip açtıktan sonra 18-19 sene devam ettiler.
Hı hı. Güzel.
Geçen sene de dayım kalp rahatsızlığından dolayı ayrılmak zorunda kaldı lokantadan, bize bırakmak zorunda kaldı.
Hı hı. Geçmiş olsun. Hı hı. Hı hı. Aslında aileden gelen bir gelenek var diyebiliriz değil mi?
Evet, aileden sonra gelen bir gelenek var zaten.
Güzel.
Biz küçüklüğümden beri ben üniversite okurken, okul okurken her yaz lokantada çalışıyordum.
Hı hı.
Yani biz okul okurken çalışmıyorduk ama yazları falan hep lokantaya gelip her türlü yardımda bulunuyorduk.
Hı hı. Hı hı.
Paket servis olsun, müşteriye masalarda, aynen.
Hı hı. İlgi, alaka ve aynı şekilde değil mi? Yapımı sırasında aslında her bir süreçte bulunmuşsunuz.
<laughs> Aynen.
Güzel.
Evet, baştan sona her bir süreçte bulunduk diyebiliriz.
Hı hı.
Etin hazırlık aşamasından tut, servisine kadar diyebiliriz.
Hı hı. Kuryesine kadar gitmişsiniz.
Aynen.
Güzel bir süreç.
Hepsinde bulunmuş olduk.
Keyiflidir eminim ki. Çıraklıktan geldim diyebilirsiniz değil mi?
Keyifli yani, evet.
Hemen usta olmadık diyorsunuz.
Diyebilirim, evet. Aynen. Şu an usta da saymam aslında da hepsinden az az, az anlıyorum hepsinden diyelim.
<laughs> Güzel, harika. Yok ustasınız olur mu? Burada envai çeşit şeyler yapmışsınız. <laughs> Çok güzel. Şimdi ne zaman kurulmuştu bu arada onu da söyleyelim.
2005-2006 yıllarında.
Tamam, direkt olarak o zaman bayağı 20 yıla yakındır bir sektör deneyimimiz oluyor aileyle beraber.
Evet, 20 yıldır hemen. Hı hı. Yani ustaları bir başka.
Hı hı. Hı hı.
Aynı zamanda Ankara'nın etlerinin lezzetinden de geliyor bu.
Hı hı. Değil mi?
Yani ustaların eti hazırlama biçimi, usulü, ondan sonra terbiyeleme biçimi hepsi aynı olduğu için dışarıdakilerle farklı.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Etin içerisinde kıyma yoktur kendisi.
Farkında, evet. Hı hı.
Kuzunun kuyruğu ve sadece dana etinden oluşmakta.
Hı. Hı hı.
Trançtan, tranç eti kullanılmakta.
Hı hı. Hı hı.
Ondan sonra Pidenin yapım usulü elle açılıyor. Normalde başka yerlerde etli ekmekte uzun yapıyorlar.
Güzel. Hı hı. Evet.
Makineyle açtıkları yerler var. Bizimkilerde hepsi elle açıyor, kendi elleriyle.
Hı hı. Hı hı. El lezzetini orada aslında koyuyor diyebiliriz.
Yani el lezzeti orada geçmiş oluyor.
İkramlarından da ben bahsetmek istiyorum.
Sınırsız ikramlarından dolayı Aspavalar genellikle tercih ediliyor.
Hı hı.
Bizim ilçemizde biraz daha zayıf bu konu.
Hı hı.
Ama lezzetler birebir aynı Ankara'daki Aspavalarla.
Hı hı. Hı hı. Birebir aynı.
Ankara'da yani 8-9 çeşit ikramları oluyor.
Hı hı. Evet.
Biz de ikram etmeye çalışıyoruz elimizden geldiği kadar da.
Yok var. Ben gördüm ciddi anlamda. Burada mütevazılık ediyor aynı şekilde. Onu söyleyelim izleyenler.
Ya estağfurullah.
Ciddi anlamda hani biri gidip biri geliyor aslında ikramların. Hiçbir zaman o tabak boş kalmıyor diyebiliriz sanırım bu noktada.
Evet, aynen.
Bu çok güzel. İşte pidesinden tutun da dönerine ve lahmacununa kadar bunları sizlerden de dinlemek istiyorum.
Tabii lahmacunu, kapalı pidesi.
Neler var burada?
Yani lahmacunumuz merdaneyle açılıyor, makineyle açılmıyor.
Hı hı.
Mayasız hamurdan sert bir şekilde yapılıyor.
Hı hı.
Yapıldıktan sonra çıtır bir şekilde ikram ediliyor.
Hı hı.
Pidelerimiz, kapalı pidemiz özellikle.
Evet.
Hazırlamış olduğumuz et dönerden yapılıyor kapalı pidemiz.
Hı hı. Hem açık hem de kapalı pideniz var zaten.
Evet, açık pidemiz kuşbaşılı.
İki türlü de var. Hı hı.
Dananın kontrfile dediğimiz yumuşak etinden yapılıyor.
Hı hı. Hı.
İçinde kuyruk yağımız var, kuzunun kuyruk yağı.
Hı hı.
Kuyruk yağı zaten et dönere de lezzet katıyor, pideye de lezzet katıyor.
Hı hı. Evet. Kesinlikle.
Ondan sonra Bala'nın aslında meşhur Bala tavamız var bizim.
Güzeldir. Şu mu oluyor?
Evet, kuzu pirzolayı büyük tepsi şeklinde hazırlayıp domates, biber ve kuyruk yağıyla fırında 2 ila 1,5 ila 2 saat arasında pişiriyoruz.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı. Hı hı.
Yani et kemikten ayrılıyor diyebiliriz.
Güzel duruyor. Evet, şu an yumuşak duruyor zaten.
Aynen.
Artık röportajdan sonrasında diyelim. Güzel duruyor.
İnşallah. <laughs> Evet.
Sonrasında kuru fasulyeniz de sanırım var değil mi sulu yemeklerde? Geliyorlar onlar için de size.
Evet, kuru fasulye her gün çıkartmıyoruz da haftada bir gün çıkartmaya çalışıyoruz.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Sulu yemek olarak.
Aynen. Onu kuzunun kuyruğun içerisindeki pöçük deniliyor ona.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ondan <laughs> yapıyoruz. İçine kemikli et katıldığı zaman daha lezzetli oluyor.
Hı. Anladım. Şey gibi değil mi?
Zaten
Tavuk bulyonu gibi aslında. Böyle bir tık tat verir ama bunda onun sosu gibi.
aynen.
Hı hı.
Aynen direkt bulyon katmıyoruz da bulgur pilavımız mesela bizim Bali'nin aynı zamanda bulgur pilavı da meşhur.
Hı hı. Hı hı. Öyle mi?
Köylerimizden aynen taş değirmende öğütülmüş kendi bulgur pilavımız.
Güzel.
Kendimiz zaten çiftçilikle de uğraşmaktayız. Hayvancılık da var bizde.
Evet, onu da bahsedelim biraz. Oradaki süreç nasıl işliyor? Oradaki lezzetleri aslında bu masaya mı getiriyorsunuz diyebilir miyiz?
Yani getirmeye çalışıyoruz diyeyim.
Ya da evet, hayaller mi var?
Çünkü yetişmiyor.
<chuckles>
Aynen öyle hayaller var zaten. Aynı zamanda ziraat mühendisiyim ben.
Güzel. Çok güzel.
İleriki zamanlarda böyle hayallerim var benim.
Hı hı.
Kendi çiftliğimin ürünleriyle üretmek.
Güzel. Hı hı. Bu masaya.
Yumurtalar yine bizim köyümüzden geliyor. Kendi yumurtalarımız.
Organik.
Yemeklerde kullandığımız yumurta.
Taze yumurta getiriyorsunuz değil mi? O yüzden de farklı olur tadı.
Evet, taze yumurta. Hı hı. Tereyağımız, kendi ineklerimizin tereyağı, yemeklerde kullandığımız.
Çok güzel.
Diğerleri çoğu dışarıdan alınıyor ama kendimiz üretmeye de çalışıyoruz diyelim.
Hı hı. Hı hı. Ama alırken de kaliteyi zaten ön planda tuttuğunuz için aslında kendi yerinizmiş gibi olan yerlerden sanırım tercih ediyorsunuz.
Tabii, birinci kalite. Tabii tabii zaten ilçemiz de küçük olduğu için hep samimi tanıdığımız, eskiden beri ailemizin de tanıdığı insanlar olduğu için onlardan alışveriş yapıyoruz.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Onlar da yani yanlış yapmıyor kimse kimseye.
Güzel. Evet, tatlı küçük bir kasaba aslında.
Öyle diyelim.
Geldik biz de buraya, çok tatlı karşılandık.
Evet. Hı hı.
Bana nasıl bir yer, burada sizi nasıl bulabiliriz?
Bale Ankara'ya 60 kilometre uzaklıkta.
Hı hı.
Kırşehir Ankara yolu üzerinde bulunuyor aslında.
Hı hı.
Eskiden daha yoğundu köy.
Hı hı.
Şimdi Bale'nin dışına verdiler yolu ama önceden yol karşıdan karşıya geçerken çok dikkatli geçmek lazımdı.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Şimdi biraz azaldı da otobüsler falan geçiyor buradan.
Hı hı.
Kayseri, Kırşehir'e gidenler, bu yolu bilenler genellikle burayı kullanıyor.
Hı, güzel, değil mi?
Kırıkkale yolu biraz daha uzun olduğu için genellikle burayı tercih ediyorlar.
Hı hı. Hı hı.
Burayı tercih edenler de buraya uğrayıp yemek yemeden gitmiyorlar diyebiliriz.
Gitmiyorlar değil mi? Evet, onu bahsetmiştin.
Evet. Geçenlerde büyük bir otomotiv firmasının sahibi Yozgatlıymış.
Hı hı.
Kendisi Ankara'ya giderken uğradılar.
Hı hı.
Ta Yozgat'tan geliyordu. Oranın tandırını yemedik, döner yemeye geldik dediler.
Size uğramadan gitmeyelim.
Şaşırdım baya. Aynen. Bize uğramadan gitmediler sağ olsunlar. 3 porsiyon döner verdim.
Hı hı.
Ardından istedikçe istediler. Yani döner bitene kadar istediler. Zaten kalmadı.
Pakette götürmüşlerdir belki.
Kalsaydı paket yaptıracaklardı.
<laughs> Güzel.
8 porsiyon döner yediler. 3 kişi.
Maşallah diyelim efendim.
Evet. Yani döner yiyince isteyenler, yani bazıları masayı söylüyor.
Afiyet olsun. Hı hı.
Masayı söyledikten sonra hemen paket söylüyor.
Değil mi? Bir yiyen bir daha yemek istiyor.
Ha, bitmesin diye. Aynen.
<laughs> Güzel.
Saat 2-3'te bazen erken bitiyor dönerimiz.
Hı hı.
Yani sadece döner için gelip de döner görmeyince geri dönenler oluyor.
Hı. Oo, o kadar rağbet var.
Evet. Evet.
Bu müşteri memnuniyetine giriyor aslında. Misafir memnuniyeti, müşteri memnuniyeti aynı şekilde.
Evet, halkımızın
Bunu sanırım sizin biraz güler yüzlülüğünüz, aynı şekilde sektördeki yıllarca deneyiminizden mi geliyor ve lezzetler tabii ki.
evet tabii etkiliyordur. Bizim garsonlarımız olsun, çalışanlarımız sıcak, güler yüzlü davrandıkları için insanlar tercih ediyorlar tabii.
Hı hı. Evet. Hı hı. Evet. Kaç kişilik bir ekiple çalışıyoruz İsa Bey ortalama?
Şu an ekibimiz biraz 5 kişiyiz de normalde daha fazlaydı eskiden.
Hı hı. Hı.
İş azlığından dolayı diyelim.
Hı hı.
İlçenin kalabalıklığı biraz daha azaldı şu an.
Hı hı. Hı hı.
Yazın daha fazla elemanımız gerekiyor tabii.
Tam onu diyecektim. Değil mi?
Yazın Ankara'dakiler köylerine geliyor, harman zamanı oluyor, çiftçiler falan.
Hı hı.
Bayağı yoğun oluyor diyebilirim.
O zaman iki katına kadar belki personel de aynı şekilde çıkartmış oluyorsunuz değil mi o zaman da takviye için?
Evet, evet. Şu an yani salı günü bu saatte oturmam imkansız olurdu benim.
Hı hı. Değil mi? Hem öğlen hem akşam saatleri tahmin edebiliyorum.
Evet, çok. Aynen masaları yani insanların sıraya girdiğini biliyorum.
Hı hı.
Aynen masanın boşalıp yemeğe yerleşmek için.
Bekliyorlar orada. Masa boşalsın gelelim. <laughs> Çok güzel.
Zaman olmayanlar hemen paket alıp gidiyorlar zaten.
Şimdi onu soracaktım. Paket servis var zaten. Nereye kadar ulaştırabiliyoruz?
Evet, paket ilçe içerisinde her yere götürebiliyoruz.
Hı hı. Güzel.
Yani çok yakın köylerden çok fazla isteyen olursa götürüyoruz.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Toplu yemek siparişlerimiz oluyor.
Hı hı.
Pide sipariş, kıymalı pide.
Güzel.
Onları da yapıp kendi arabamızla zaten götürüyoruz paketimizi falan.
Hı hı. Çok güzel. Hani siz kendi kuryeniz zaten çalışıyorsunuz değil mi direkt olarak ilçe ulaşımda?
Aynen.
Güzel o zaman.
Evet, arabayla dağıtıyoruz.
Ne kadar sürede gidiyor mesela? Yakın sanırım. Çok uzun sürmez bir yerden bir yere gitmek değil mi?
Aynen. Mesafeler kısa olduğu için 20 dakika içerisinde neredeyse paketlerimiz yerine ulaşıyor diyebilirim.
Güzel. 5-10 dakikada burada hazır olsa ortalama.
Aynen 5, aynen yarım saatte kesin ulaşıyor yani, öyle diyebilirim.
Zaten hazır. Yarım saatte. Güzel. Peki hijyen, tabii yemek deyince aklımıza ilk gelen şeylerden bir tanesi hijyendir İsa Bey.
Tabii.
İlk gittiğimizde hijyene bakarız, temizliğine bakarız aynı şekilde.
Hı hı.
Bu hijyeni nasıl sağlıyoruz? Burası çünkü temiz. Biz geldik pırıl pırıl da aynı şekilde.
Evet. Herkes çalıştığı yeri baştan sona zaten her gün çalıştıktan sonra yerini temiz bırakıyor.
Hı hı.
Sabah geldiğinde de aynı şekilde ustalığın sadece el lezzeti değil de temizlikle birleştiği zaman ustalık olduğunu hep öğrendik biz.
Hı hı. Hı hı. Kesinlikle.
Böyle öğrendiğimiz için aynı şekilde böyle devam ettiriyoruz.
Devam ettiriyorsunuz. Onu koruyorsunuz aynı şekilde yıllar boyu diyoruz.
Aynı devam ettirmeye çalışıyoruz. Evet.
Güzel.
Aynen.
Peki hayallerimizden biraz bahsedelim mi? Yani neler planlıyoruz? Sadece Bala'da mı kalmayı planlıyoruz yoksa başka bir ilçe olabilir mi? Aklınızda böyle bir durum var mı? Ya da herhangi başka bir durum?
Aslında İstanbul'da Aspava olmadığı için ben ilk İstanbul'da yapmayı düşünüyordum ama ailemden biraz destek görmediğim için şu anlık burada devam ediyoruz.
Hı hı. Güzel. Hı hı. Hı hı.
İleriki zamanlarda İstanbul'a gelir miyim?
Evet. Hı hı.
Gelebilirim.
Gerçekten İstanbullu olarak söylüyorum. İstanbul'un Aspava eksiği var.
Var evet.
Ben sizden bu konuyla ilgili rica <laughs> edeyim gerçekten. Çünkü arıyorum yok.
İnşallah.
Ankara'ya gelmek istemiyorum. Uzak yol. Ama insanın canı çekiyor ciddi anlamda.
Evet. İnşallah.
Davetsiz misafir ekibi sizlere başarılar diliyor efendim.
Çok teşekkür ederim.
<laughs>